Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni ateşlere attın. Yaşlar döktüm senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni ateşlere attın. Yaşlar döktüm senin için. Sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Kız sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için.
Bakar duruma gümüne, yine düştün hayalime. Sevdamın ektim kalbime, yemin ettim senin için. Bakar dururuma güme, yine düştün hayalime. Sevdamı ektim kalbime, ahlar çektim senin için. Kız sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim ama. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Kız sensiz yaşıyorum sanma,
sensiz viraneyim anla.
Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için.
Eyvallah dayı.
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah Kerim.
Eyvallah.
Hadi kapatalım.